Evet, merhabalar dostlar, hepiniz bugünkü canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşına özel, şöyle tam da yılbaşı saatine getirmeyelim dedik. Çünkü hani ailesiyle arkadaşlarıyla girecek arkadaşlar vardır normal olarak. O yüzden biraz daha birkaç saat önceye koyalım dedik. Güzel bir etkinlik ayarladık moderatör arkadaşlarla beraber. Bir Age of History'ye dair toplamda 30 soruluk bir soru cevap yarışması hazırladık. Biz yarışmaya katılımcı olarak 5 tane arkadaşımızı seçtik. Şu anda Discord'dan bu arkadaşlarla da seslideyiz. Ve yayında bu 5 arkadaşımız yarışacak. Arda tek doğru bilen Arda'yı yanlışlıkla yarışmadan <laughs> attım.
Aga be! Aga be! Aga be! Aga be!
Ha, bu çok kötü oldu lan. Kusura bakma Arda. <laughs> Oğlum bir tane tıklayıcı gidiyor muymuş ya? Bilmiyordum oğlum, ne yapayım?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim.
Adama adeta siktiri çektim. Çok ayıp oldu. Arda çok özür dilerim.
Abi Allah'ını seversen abi. Abi elini ayağını öpeyim abi. Abi. Abi elini ayağını öpeyim abi. Allah'ını seversen. Allah bıraktım. Bıraktım ben kendimi. Bıraktım Allah.